Merhaba arkadaşlar. Bugün biz eğlenceli vakit geçireceğiz. Hadi başlayalım ama.
Hadi geç bakalım oradan, buradan. Erva ile Mira şimdi scooterlarını sürü- sürüyorlar.
Mira, Mira,
Oo, çok hızlı sürüyorsunuz kızlar. Evet, acaba şuradan, acaba şuradan balon mu alsak Erva?
Hey!
Hadi Mira.
Benim balonum yoktu.
Hadi Mira, Mira'yı yakala. Yetiş Mira'ya, koş.
Miray.
Hadi şuradan balon seçelim, balon alalım. Ne dersiniz?
Nerede?
Şuradan. Uçan balonlardan.
Aa! Balon. Aa! Balon buraya gelmiş.
Hadi, hadi gidelim.
Balon.
Hadi seçin bakalım.
Balon veriyordum.
Hangisini seçmeyi düşünüyorsun Mira?
Ben şey. Ben.
Bakın bir sürü var.
Anneciğim. Ben bugün Mickey'li istiyorum.
Tamam, Mikili. Sen Mira hangisini istiyorsun?
Pembe kalpli, pembe kalpli.
Ha, bir tane söyleyeceksin.
Ben pembe kalpli.
Tamam.
Ben pembe kalpli. Hayır ben.
Pembe kalp, pembe kalpliden.
Bak hayır ben şu pembeden, şu pembeden.
Pembe, pembe kalpliden.
Açık pembe.
Açık pembe olan kalp değil ki. Otobüs o. Bak. Bak bu kalpli değil.
Ben onu
Bunu mu? Tamam, bir tane şu olsun birisi madem.
Ay acıyor.
Hadi tut. Hadi gelin bakalım. Evet, iki tane pembe balon.
Benim bir tane arabalı.
Evet, çok güzel, ikisi de çok güzel. Oo, Mira'nın balonu uçuyor.
Benim balonum da açıyor.
Evet. Hadi bakalım. Oo, Erva'nın balonu da uçuyor.
Çok uçuyor ama.
Çok güzel balon seçmişler Erva ile Mira.
Bağlayın.
Hadi bağlayalım. Nereye bağlayalım?
Bağlayın. Şuraya.
Tamam, dur bekle. Balonunu bağladık. Erva'nın balonunu da bağladık skuterına. Erva hadi sen de Mira'nın yanına gel.
Geliyorum.
Oo, balonlarınız arkada uçuyor.
Hadi şimdi yarış yapalım.
Hocam
Hadi Mira. Hop. Erva düştü. Hadi bakalım.
İyi ki bak.
Hadi bakalım. Mira'nın yanına gidelim. Yarış yapalım. Mira sen bizi bekle orada. Başlatıyorum. Hadi bekleyin orada şimdi, durun. bir, iki, üç diyeceğim size. Mira ile Erva şimdi yarış yapacak. Başlatıyorum. bir, iki, üç. Hadi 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 hadi, çabuk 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 çabuk. Evet, Erva kazandı bunu. Mira da ikinci oldu. Aferin size. Ay, dur bunu buradan çıkartalım. Tamam.
Evet. Şimdi ben şimdi ben ben sayacağım.
Hmm.
Bir, iki, üç deyince ben ikimiz kazanacağız. Bir, iki, üç.
Tamam hadi. Bu tarafa doğru gidin.
Başla. Tamam.
Buraya mı gideceksiniz? Dur bekle. Mira'yı beklemedin.
Hadi gel yanıma bakalım bir daha.
Hadi.
Ben de sayacağım.
Hadi yanına git.
Bir.
Mira'nın yanına git.
Hadi.
Birlikte sayın o zaman.
Anne dur. Hadi say. Bir, iki, üç. Hadi.
Hadi.
Bir, iki, üç. Başla.
Burada bir kaza oluyor galiba. Hadi denize taş atmaya gidelim. Olur mu Mira?
Evet.
Hadi.
Hadi gidelim. Ben de saç atmayı.
Hadi. Şimdi denize taş atalım.
Ben bunu çok...
Oo, kocaman taş aldı Erva eline. Oo, nasıl atacaksın onu Erva? Oo. Hadi şimdi Mira da geldi bakalım. En uzağa kim taş atacak? Hadi taş seçin şimdi kendinize. Çıkartalım mı yeleklerinizi?
Evet.
Tamam. Sen de çıkar Erva.
Çıkar.
Heh, böyle daha rahat. Şimdi hadi taş seçin kendinize.
Ben bunu çok bak.
Oo, hadi üç deyince atacaksınız, tamam mı?
Kazanamadım ya. Şişe.
Oo. Evet. Taş atmaya devam mı yoksa kumlarla mı oynayacaksınız?
Ee, bunlar arayacağız.
Tamam, hadi gelin buraya. Burada kumlarla oynayın. Buraya.
Tamam tamam tamam.
Hadi ben oynamaya başlayalım.
Zeynep Ela da size baksın buradan. Zeynep Ela.
Ama
Hadi gelin buraya burada. Hadi nasıl, ne yapalım burada?
ben kumdan kale.
Kumlarla. Hadi kumdan kale yapalım. Erva sen de gel.
Ben yapmayı bilmiyorum ki.
Gel buraya otur.
Kumdan.
Yapalım. Mira biliyor demek ki, bize anlatsın bakalım. Nasıl oluyor kumdan kale?
Evet, bak, e, babam da az önce buraya gelmişti. Annem de birlikte, babam da birlikte.
Üzücü bir haberim var size.
Ne?
Kova almadık yanımıza. Kale yapamayacağız.
Hadi, hadi yapalım kale.
Hadi başka bir şey yapalım.
Ne yapalım? Bir fikrim var.
Ne yapalım? Ne?
Kumdan kalenin kabuğunu yapalım.
Tamam hadi yap bakalım.
Ama nereden? Kabuk bulmam lazım.
Hadi bulun bakalım kabuk. Bak ben bir tane görüyorum orada. Midye kabuğu.
Önce kabuğunu alır.
Hadi. Evet. Vay. E Mira'ya da ver bir tane.
Bir daha.
Bak Mira orada var bir tane, ben görüyorum.
Nerede?
Şurada. Hmm.
Böyle yap, tamam mı? Direkt böyle. Elini.
Çok güzel. Harika.
Evet. Biraz daha koysak daha iyi olacak bence. Bakın ben şimdi. Bakın.
Artık acaba eve mi gitsek acaba artık?
Neden?
Sanki hava serinledi biraz.
Hayır.
Fikrim var.
Hı.
Şimdi burayı böyle dümdüz yapacağız. Ben size buraya işaret koyacağım, tamam mı?
Tamam.
Şimdi şöyle bekle Mira şimdi.
Hı.
Bak Erva şimdi burada bir yere, sen şimdi arkanı dön Mira.
Ha.
Ver onu bize. Arkanı dön şimdi sen. Arkanı dön. Erva al bunu burada bir yere sakla. Sakla orada bir yere. Burada bir yere sakla.
En kumun içine sak.
Evet, kumun içine saklayacak. Sen de bulacaksın. Şimdi dön arkanı. Gel buraya Erva. Hayır, oraya olmaz. Bakma Mira, bakıyorsun öyle olmaz.
Tamam bak.
Arkanı dön şimdi, arkanı dön. Heh, öyle dur. Bak, buraya saklayalım. Evet, sakladın mı Erva? Sakladı Erva. Hadi bul bakalım. Sence nerede? Bakalım bulabilecek mi Mira?
Oraya.
Biraz daha böyle bastır istersen.
Ee,
Bulamıyor Mira.
şurada bir şey gözüktü galiba.
Erva dayanamıyor. <laughs> Söylemek istiyor değil mi?
Ama bak bak bak.
Çabuk zaman geçiyor. <gasps> İşte buldunuz.
Şimdi
Bravo.
buralarda yok muydu?
Şimdi Mira saklasın.
Tamam.
Sen şimdi arkanı dön Erva. Hadi gel Miroş, buraya sakla.
Tamam ben kumcunu.
Gel gel buraya bir yere sakla. Burada bir yere sakla. Hadi.
Tamam mı?
Hayır.
Ben bakıyorum.
Bak, bak, bak. Hayır, bakmak yok. Tamam, tamam. Evet, bul bakalım.
Hadi böyle, hadi, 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 hadi.
Aferin Erva'ya, bravo.
Hadi bir ben yapacağım.
Hadi şimdi dön arkanı Miroş.
Buldum ama.
Hadi sakla.
Kumun içine sak.
Hadi bul bakalım.
Zaten tamam. Dur.
Biz sakladık.
Çatlamadık.
Sakladık. Ben sakladım ki. Hadi ikiniz birden bulun. Ben sakladım. Bakalım kim bulacak? Bravo. Hadi ikiniz birden dönün şimdi. Arkanızı ben saklayayım. Dönün. El ele tutuşun, oraya gidin. İleri. İleri, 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 ileri. He, bekleyin orada şimdi. Sakın arkanıza bakmayın, tamam mı?
Tamam.
Bakmak yok. Bakmak yok. Hadi bakalım. Sakladım.
Ben bulacağım.
Bakalım kim bulacak? Mira mı bulacak yoksa Erva mı bulacak? Ay, hayır. Hadi bakalım.
Çok uzun yerlere saklamışsın anne.
<laughs> Bulamadınız.
Buldum, buldum. Şimdi ben saklayacağım. Şimdi ben saklayacağım.
Bravo! Aferin.
Şimdi siz arkanızı dönün, ben saklayayım.
Ama üstünüz hep kum olmuş.
Hadi şimdi ben saklıyorum.
Hadi şimdi görüşürüz arkadaşlar deyin birlikte.
Evet. Hadi hadi bir daha.
Hadi görüşürüz.